Arkadaşlar bakın sizlere bu videoda şu geri sarma bıçağının birkaç özelliğinden bahsedeceğim. Zaten oyunda kullanıyoruz bunu biliyorsunuz. O basit özellikleri söylemiyorum. Şöyle basıyorsunuz. Ondan sonra işte bıçağı tekrar elinize alıp da şöyle tekrar basarsanız geri gidiyorsunuz. Hani böyle ışınlanıyorsunuz vesaire. Mesela çatıdan atladın geri geldin vesaire. Böyle güzel özellikleri var savaş için. Ama bunun dışında, bu özelliklerin dışında bir de bunun koleksiyon ödülü var abi. Eğer koleksiyon leveli kasıyorsanız ya da oradaki başarımlar sizler için önemliyse hemen koleksiyonlara geçelim. Orayı da göstereyim size. Molotof attılar bana. Dur ben şunun içine dalayım bir. Öldür kardeşim beni. No problemo. Yanmıyorum ya. <laughs> Ateşin içindeyim bir saattir. Niye yanmıyorum ben? Evet arkadaşlar, koleksiyon bölgesine geldiğiniz zaman sezon içerisinde bu sezonla ilgili bir sürü koleksiyon ödülleri var. Bunların hepsini yapıp yeni bir level atlayabilirsiniz ve tabii şöyle ödülleri de toplayabilirsiniz arkadaşlar. Artık leveliniz artınca otomatikman buradaki ödülleri de alabiliyorsunuz. Bunları buralardan, sezonluk bölgelerden kontrol etmeyi, bıçakla ilgili yeni sezon koleksiyon ödüllerini almayı unutmayın. Onun da bilgisini sizlerle paylaşmış olayım arkadaşlar. Gözden kaçıranlar olabilir ya, yahut bıçağın geri sarma özelliğini daha yeni keşfetmemiş olanlar olabilir. Çünkü oyunda çok fazla göremiyoruz şimdilik. Daha yeni ya mod biraz. Ondan dolayı bilmeyen arkadaşlara böyle bir bilgi paylaşmak istedim. Herkese iyi oyunlar. Daha fazla böyle bilgi ve gameplay videoları için kanalımı bir takip et. Bir de şu aşağılardan şöyle bir like atmayı unutma. Çok teşekkürler.